Ekonomist İslam Memiş, TV100'deki yazısında yatırımcıları uyardı ve Temmuz'a kadar düşen toplanır, eldeki olan korunur tavsiyesinde bulundu. Türk lirası karşısındaki enstrümanların baskı altında olduğu bir dönemde toplanmanın önemine vurgu yaparken, ikinci yükseliş dalgasının birinci yükseliş dalgasını aratmadığını belirtti. Fed'in faiz artırımı beklentilerine paralel hareket ettiğini söyleyen Memiş, ancak Powell'ın açıklamalarının piyasalarda belirsizlik yarattığını da belirtti. Powell'ın açıklamalarının, Fed'in hedeflediği %2 enflasyon hedefinden uzaklaşıldığını gösterdiğine dikkat çekerken Amerika Birleşik Devletleri'nde son açıklanan %3,5'lik enflasyon verisinin uzun süreli bir düşüşün işareti olmadığını ve Powell'ın iyimser olmadığını, hatta kötümser bir duruş sergilendiğini ifade etti. Mayıs-Haziran aylarında merkez bankaların kontrolünde bir atmosferin hakim olduğunu belirten Memiş, 14 Nisan'da başlayan jeopolitik gerilimin küreselcilerin istediği sonuçları verdiğini ifade etti. İsteklerinin öngörülemez bir para piyasası, manipülatif söylemlerle dalgalanma ve enflasyonun düşmemesi olduğunu vurgulayan Memiş, yatırımcıların Orta Doğu'da olası yeni bir misilleme olayı, merkez bankaların bu yıl faiz indirimi yapma ihtimali ve enflasyonun düşüp düşmeyeceği gibi sorular üzerinde düşünmeleri gerektiğini belirtti. Memiş, bu soruların cevabını net olarak bilmenin milyoner yapabileceğini, ancak şans faktörüne güvenenlerin bir sabah gözlerini parkta veya otel odasında açabileceğini dile getirdi. Piyasa şartlarına uygun pozisyon almanın önemine vurgu yaparak, önümüzdeki 2 ayın yatırımcılar için psikolojik bir sınav olacağını ifade etti. Sabır ve paniklemeden pozisyon korumanın önemli olduğunu belirten Memiş, Mayıs-Haziran aylarının ek alımlar için bir fırsat oluşturabileceğini dile getirdi. Fed'in bu yıl 3 kez faiz indirme olasılığının neredeyse yok denecek kadar azaldığını belirten Memiş, piyasa ve yatırımcıyı oyalayacaklarını söyledi. Yatırımcıları piyasalarda dalgalanmaların sık yaşanacağı konusunda uyararak, Temmuz'a odaklanmanın daha sağlıklı bir tercih olacağını vurgulayan Memiş, Temmuz'a kadar düşenler toplanır, eldeki olan korunur diyerek, yatırımcıların panik veya coşku yaşamadan sakin bir şekilde izlemelerini önerdi. Bizim aldığımız seviyenin de aşağısına geldi. Biz miktara odaklandık. Gram altını tekrar yorumlamak gerekirse 2350-2400 altına yerleşme ihtimalimiz olacaktır. Gram altın TL'de bu jeopolitik gerilimle birlikte altın yatırımcısı Türk lirası ile işlem yaptığı için korkuyor satalım mı diye. Bu seviyeler satış değil, alım seviyesidir. Elinde Türk lirası olan için fırsattır. Temmuz hazırlığı yapan için makul alım seviyeleri olduğunu düşünüyorum. Kimseye satış tavsiyesi edemem. Alınan enflasyon kararı ve faiz kararlarıyla beraber piyasalarda dalgalanmalar devam ediyor. Alınan kararla beraber önemli bir haftaya girildiğini söyleyen uzmanlar, yatırımcılar tarafından yapılan yorumları merak etmektedir. Özellikle altın, dolar ve euro fiyatlarının da ne kadar olacak merak edilmeye başlandı. Dalgalı olarak ilerleyen piyasayla ilgili süreçle ilgili açıklamalar arka arkaya gelmeye başladı. Bu haftanın kritik olduğunu söyleyen uzmanlar, Fed faiz kararının gelişini bekliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tarafından açıklama yapıldı. Yapılan açıklamayla beraber piyasalarda sert dalgalanmalar yaşanacağını belirtti.
İslam Memiş tarafından yapılan açıklamada, borsa ve döviz kurları, altın fiyatları ve kripto para piyasalarında bazı sert dalgalanmalar olabilir şeklinde konuşma yaptı. Yatırımcıların da yatırım yapacağı birimi haftalık olarak takip etmeleri gerektiğine değindi. Altın yatırımını tercih eden kişiler için açıklama yapan İslam Memiş ons altının da 2338 dolar seviyesinden kapanış yapacağına değindi. Mayıs ayının altın alımlarında güzel bir fırsat olacağına değindi. Altın ve döviz yatırımlarında önemli kararlar alacağına değiniyor. Son günlerde düşüş gösteren altın fiyatları hakkında piyasaların uzman ismi İslam Memiş'ten kritik bir uyarı geldi. Memiş, altın fiyatlarında benzeri görülmemiş bir dönemeçe girildiğini söyleyerek, çok büyük düşüş ve yükseliş hareketlerinin yaşanacağını belirtti ve yatırımcılara tarih verdi. Yüksek enflasyon karşısında yatırımcılar, birikimlerini korumak için güvenli liman altına yönelirken, 2024 yılında altın fiyatlarının grafiği adeta gece ile gündüz gibi farklılık gösteriyor. Nisan ayının başlarında yaşanan peş peşe ataklar ile 2431 dolara yükselerek tüm zamanların zirvesini gören ons altın, aradan geçen 2 haftayı aşkın sürede kesintisiz düşüş yaşayarak 130 doların üzerinde bir çöküş yaşadı. Yatırımcılar ve altın sahipleri, emtia piyasasındaki düşüşün ne zaman tersine döneceğini merak ederken, beklenen yanıt kapalı çarşı piyasalarının uzman ismi İslam Memiş'ten geldi. Memiş, manipülasyon piyasasının oluştuğunu belirterek, Cuma günü açıklanan Amerika Birleşik Devletleri verileri sonrasında bu haftaya bambaşka bir piyasa ile uyanacağımı söyledi. Memiş, pazartesi itibarıyla yaşanacak tarihi gelişmeler için şu uyarılarda bulundu. Ons altın haftayı 2300 dolar seviyesinde kapattı. Şimdi 2280 dolar destek seviyesi güçlü bir sınır, ancak aşağı yönlü kırılacak mı? 2195 dolar seviyesi uyarım olmuştu aylar önce ve gecikmeli de olsa bu gerçekleşecek gibi duruyor. Düşüş trendi 2200 dolara kadar devam eder. Gram altın fiyatları da ons altın nedeniyle negatif etkilenecek ve muhtemelen 2400 liranın altına sarkarak bir süre o seviyelerde kalmaya devam edecek. Nisan ayı itibarıyla piyasalarda bir belirsizlik vardı ve savaş piyasası boyunca manipülasyonlar devam etti. Bu manipülasyon piyasası Mayıs ve Haziran aylarında devam edecek. Bütün yatırım araçlarında sert dalgalanmalara hazır olun. Bu yüzden yapmanız gereken tek bir şey var. İster elinize Türk lirası geçsin, ister döviz. Elinize para aldığınız anda emtia satın almanız gerekiyor. 2 ay boyunca baskılanan, geniş bant aralığında dalgalanan bir piyasaya hazır olun. Ben sizi Temmuz ayına hazırlıyorum çünkü Temmuz'da dananın kuyruğu kopacak ve yükseliş trendinin devam edeceğini, agresif yükselişlerin yaşanacağını göreceksiniz. Biz yatırımcıyız, düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendireceğiz ve kenarda bekleyeceğiz. Ons altın tarafında 3000 dolar, gram altın tarafında 3500 lira beklentiler güncelliğini koruyor. Ötelenen bir şey yok, yıllık hedefimizde değişen hiçbir şey yok. Sadece manipülasyon piyasası geri geldi. Bunu aktif olarak 1 Mayıs itibarıyla uygulamaya soktular. Bazı sabahlar sert düşüşler, bazı sabahlar ise sert yükselişler göreceksiniz. Altın alırken tereddüt mü ediyorsunuz?
Darphane'nin yeni güvenlik sistemi size tam bir güven sağlayacak. Her gram altına verilen benzersiz kod ile altının tüm geçmişini takip edebilecek ve sahtecilik riskini ortadan kaldırabileceksiniz. Ayrıca altınlarınız özel ambalaj ve etiketle sunulacak ve bu sayede orijinalliğinden emin olabileceksiniz. Yenilikçi sistem, her gram altının Darphane tarafından verilen benzersiz bir kod ile takip edilmesini sağlayacak. Bu kod, altının tüm özelliklerini ve geçmişini barındırarak tüketicilere gerçeklik ve değer konusunda tam bir güvence sağlayacak. Altın yatırımı yaparken sıklıkla karşılaşılan güven sorunu, yeni takip sistemi ile tarihe karışacak. Bu sistem, kuyumcu ve müşteri arasındaki güven sorununu ortadan kaldırarak altın ve diğer kıymetli madenlerin piyasada daha şeffaf ve güvenilir bir şekilde dolaşımını sağlamayı hedefliyor. Yeni uygulamaya göre, satışa sunulan her gram altın sertifika ve özel ambalaj ile birlikte gelecek. Bu, alıcılara altının saflığı ve orijinalliği konusunda ekstra bir güven sunacak. Yenilikler sadece altınla sınırlı kalmayıp gümüş, platin ve paladyum gibi diğer kıymetli madenleri de kapsayacak. 1 gram ve üzeri miktarlarda üretilen bu madenler, Darphane tarafından belirlenen standartlara uygun olarak sertifikalı ve özel ambalajlar içinde satılacak. Darphane'nin başlattığı bu devrim niteliğindeki takip sistemi, Türkiye'nin altın piyasasında güveni yeniden inşa etmek için önemli bir adım olarak kabul ediliyor. Bu adım, tüketicilere sağlanan güvenle birlikte piyasadaki sahtecilik sorunlarına karşı etkili bir çözüm sunmayı amaçlıyor. Darphane'nin başlattığı bu devrim niteliğindeki takip sistemi, Türkiye'nin altın piyasasında güveni yeniden inşa etmek için önemli bir adım olarak kabul ediliyor.